Değerli izleyicilerimiz, dünyanın merkezindeki yolculuğumuz devam ediyor. Halil Usta'dan sonra geldik Murat Usta'ya. Lakabı Emmi. Eski kazanları, eski bakırları alıyor, el emeği göz nuruyla işliyor. Bunlara benim çocuklarım da helke denirdi değerli dostlar. Kimileri yoğurt mayalar, kimileri su taşır, kimileri ayran özer bezerdi. Gördüğünüz gibi gaz lambalarımız da yandı. El emeği, göz nuru, Emmi'nin yanındayız. Emmi selamun aleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldin.
Bu emmi bana ne dedi biliyor musun? Şişman çocuk dedi.
Etçik televizyonda öyle görünüyor mu? Biraz normalmiş.
Etçu ne abi?
Az yani biraz demek. Etçik biraz şişman gözüküyordun.
Televizyonda şişko mu gözüküyor? Şimdi sen bu programı izle.
Yani her gittiğinde çok çok yiyor mu dedim, ne kadar kilo almış.
Yok be abi, bir şey yedi.
Bayılıyorum organik olarak.
Abi bir şey yediğimiz yok. Önümüze getiriyorlar. Çekim bitince alıp götürüyorlar abi.
<laughs> O zaman üzüldüm.
Vallahi.
Sen ondan zayıflıyorsun demek ki öbürünü.
Vallahi bile sırf ondan zayıflıyorum abi ya. Emmi nasılsın emmi?
İyi Allah'a şükür.
Şimdi emmi diye amcaya derler.
Hı. Ben bilmiyorum. Genelde bana emmi diyorlar.
Yaş kaç emmi?
69.
60 tam emmi olmuşsun emmi.
Değil mi?
Yani emmilikten dedeye döneceksin ha.
Evet.
Koca dede olacaksın.
Dede oldum zaten. Evet.
Eyvallah. Abi ne yapıyorsun? Kaç yıldır bu işi yapıyorsun emmi?
Ben 67 olunca 50 seneyi geçiyor.
50 senelik bakır işçisi.
Evet. Evet.
Vay abi. Abi bakar mısınız? Koca koca çekiçlerle olmuyor bak. Orada koca koca çekiçlerle eşekten de yardım alıyor Halil Usta. Senin eşek nerede abi?
Benim eşek de bu. Küçük sıpası bu da.
Abi ne güzel sizin eşekler ekmek istemiyor, su istemiyor, buğday istemiyor, arpa istemiyor.
Bize veriyor bir de.
Bulmuşsunuz eşeği, vurmuşsunuz semeri. Vay anam vay. Halil abi bu ne
Bu çelik, hava çeliğinden kalem. Bunların uçlarını çeşitli şekillerde motiflere göre yapıyor.
Yapıyorum.
İşlemeye.
Bu ne motifi mesela?
Bu tırnak deriz biz.
Tırnak.
Tırnak.
Abi niye sizin çekuçler böyle ufak?
Benimki ince işleme işleri böyle küçük olur ama dövme büyük işlerde büyük çekişler, büyük aletler kullanılır.
Ha ince. Eyvallah. Çırak yetişiyor mu abi?
Maalesef yok.
Yok. Kaç saat oturuyorsun abi eşeğin karşısında?
Günde mi? Artık 5-6 saat, 8 saat işine göre değişiyor. Bazen ayakta tabii.
Değişiyor abi. Ama bırakmam diyor.
Buyur.
Bırakmam diyorsun yani.
Yok canım, ölünceye kadar o.
Son nefesi burada diyorsun.
Evet. Çünkü seviyorsun, sevdiğin bir şey yani.
Allah Allah. Zikir getiriyor mu peki her çekiç vuruşunda?
Oluyor bazen.
Ne diyor? Bazı mı? <laughs> Ya bizim insanlar çok acı.
<laughs> Bazen unutuyoruz ama bazen getiriyor.
He?
Her zaman olmuyor şimdi.
Getiriyor değil mi? Bir şöyle bir ya Allah diyerek vur bakalım.
Ya Allah.
Ya Allah, ya Hak.
Bismillah. Bismillah.
Ya Allah, ya Hak. Ya Allah, Bismillah. Ha böyle getirirsen daha güzel motifler çıkar. Doğru mu abi?
Tabii içinden ama diyoruz. Biz tabii içimizde bağırmıyor böyle mi?
He? Tabii canım. İkimizden bağırmıyor.
Tabii işe başlamadan ben
Abi çekici hiç eline vurdun mu?
binde bir oluyor, o da oluyor.
Binde bir eline de vuruyorsun abi. Mesela bu kapağı şekili kaç günde vereceksin abi?
Bunlar değil ince kalemde. Kaç günde aşağı yukarı bu kapaklı zağını ben yarım güne yakında alt üstü bitirip polisaj yapıyorum.
4 saat.
Tahmini.
4 saat çalışacaksın.
O şu vaziyete geliyor, bitmişi var.
Ha şu arkadaki vaziyete.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.